Çocuklar merhaba, çarpma işlemine hoş geldiniz. Yarışalım mı? Hadi başlıyoruz o zaman. Önce güzel kızlar. altı kere sekiz.
Kırk sekiz.
yedi kere yedi.
Kırk dokuz.
bir. üç kere beş.
On beş.
bir bir. Geri çıkın biraz ya, üzerime saldırmayın. altı kere dört.
yirmi dört.
Evet Fadime. Miray geç. dokuz kere bir.
Dokuz.
üç kere sekiz. Dedim.
Yirmi. Yirmi dört.
Yirmi dört.
yirmi dört. Bu kabul olmuyor. Yine bir sıfır. Devam ediyoruz. altı kere beş.
Kırk. Ay otuz.
Senin bitti. bir bir. sekiz kere dokuz.
Yetmiş iki.
Evet yetmiş iki. Arkaya. Evet. Biraz geri, biraz geri. altı kere beş.
Otuz dokuz.
Bu. yedi kere üç.
Yirmi. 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 Yirmi bir. Ömer ben söyledim. Ömer ben söyledim.
Emin olmadım. dokuz kere dokuz.
Seksen bir.
Aynı anda. sekiz kere dört.
Otuz. Altmış dört.
Yanlış.
Otuz iki.
Yanlış. Doğru. iki sıfır. yedi kere üç.
Yirmi beş.
iki bir. yedi kere yedi.
Kırk dokuz.
kırk dokuz. Evet. altı kere beş.
Otuz. Otuz.
bir sıfır Mert. yedi kere üç.
Yirmi bir.
bir bir. Biraz daha. dokuz kere dokuz.
Seksen bir.
iki bir. sekiz kere altı.
Kırk iki. Kırk sekiz.
kırk iki yanlış. kırk sekiz. kırk iki dedin ama önce.
Kırk iki dedi. Kırk iki dedi.
iki iki. iki iki. altı kere yedi.
Yetmiş iki.
Yanlış. kırk iki. Evet. altı kere yedi kırk iki. Hazır mısınız?
Evet.
üç kere dokuz.
Yirmi bir. Yirmi yedi.
yirmi bir değil.
Yirmi yedi. Öğretmenim o da yirmi bir dedi. Yirmi yedi.
yirmi yedi. bir sıfır. altı kere altı.
Otuz altı.
yedi kere üç.
Yirmi beş.
Yine yirmi bir. Yine bir sıfır. dokuz kere sekiz.
Yetmiş iki.
iki sıfır. yedi kere dokuz.
Yetmiş iki. Altmış üç.
yetmiş iki değil.
Altmış üç.
altmış üç. iki bir. Devam ediyoruz. altı kere yedi.
Kırk iki.
Evet Miraç. Evet. Hazır mısınız?
Evet.
üç kere beş.
On beş.
on beş. Aynı anda dendi gibi geldi ama Ali Ali. Evet. yedi kere yedi.
Kırk dokuz.
iki, bir, bir. yedi kere sekiz.
Elli altı.
iki, bir. sekiz kere sekiz.
Kırk sekiz.
İkiniz de yanlış.
Altmış dört.
altmış dört doğru. Evet.
Öğretmenim sıra onda mıydı?
Evet. Onu kaldır. Arkadan konuşmuyorsun Abdurrahman. dokuz kere beş.
Kırk, kırk beş.
kırk beş. altı kere sekiz.
Yetmiş iki.
Yanlış.
Ritmik saymayla bulurum. Babam da bulur.
kırk sekiz.
kırk sekiz. Acele etme bak, o ritmik sayan birisi. Sen ezberlediysen sıkıntı olmaz. yedi kere dokuz.
kırk dokuz. kırk dokuz.
altmış üç. bir bir. altı kere beş.
Otuz.
yedi kere beş.
Otuz beş. Otuz beş.
Evet. Hazır mısınız? dört kere sekiz.
Otuz iki. Otuz iki. Otuz iki.
otuz iki. sekiz kere altı.
Kırk sekiz. Kırk sekiz.
kırk sekiz. dokuz kere sekiz.
Yetmiş iki.
yetmiş iki. Ali çok hızlı geldi. Devam ediyoruz. beş kere iki.
On. On.
on. sekiz kere altı. Ritmik sayma yap. Yap.
Kırk sekiz.
kırk sekiz. iki sıfır. dokuz kere sekiz.
Yetmiş iki.
iki bir. on kere beş.
Elli.
iki iki. Son soru geliyor.
Hayır.
üç kere sekiz.
Yirmi dört.
yirmi dört. Evet. Hazır.
İnşallah sekiz.
altı kere altı.
Otuz altı.
Babanızın bıyığı yolda kaldı. yedi kere yedi.
Kırk dokuz.
sekiz kere sekiz.
Ee, elli altı.
Yanlış. sekiz kere sekiz.
Hayır.
sekiz kere sekiz.
Ben söyleyebilir miyim?
Yok, şu an söz hakkı onda. üç, iki.
On sekiz. Yok.
<laughs> Evet, sıra sende. sekiz kere sekiz, altmış dört.
Öğretmenim altmış dört.
Son soru. dokuz kere on.
Doksan.
Evet.
Yes.
Hazır. Şimdi ikinci tura geçtik. Şşt, birer tane, birer tane cevap.
Sen yapmadın ki ben de.
Daha bir tane yapmadın mı?
Hayır.
O zaman devam ediyoruz.
Öğretmenim ben de.
yedi kere yedi.
yedi kere kırk dokuz.
sekiz kere altı.
sekiz kere altı altmış dört.
Yanlış.
Neydi?
sekiz kere altı. Say parmakla. Ben parmakla saymayın diyorum. Say, çabuk ol, bul. beş, dört, üç, iki, bitti. sekiz kere altı kırk sekizdi. dokuz kere sekiz.
Kere sekiz yetmiş iki.
yetmiş iki. sekiz kere yedi.
Kere yedi kırk dokuz.
Yanlış. sekiz kere yedi.
Elli altı. altmış üç dedi.
elli altı. Evet. iki bir. Geliyor. <clears throat> bir kere dokuz.
Bir kere dokuz dokuz.
dokuz. üç bir. Evet.
Aferin.
Geç.
Aferin.
Hazır.
Sen ben
üç kere iki.
Aa,
Yanlış.
On iki.
Yanlış.
Altı.
altı. Allah'tan korkasıcalar. beş kere altı.
Otuz.
otuz bir bir. altı kere sekiz.
Kırk sekiz.
iki bir. yedi kere beş.
Kırk beş. Otuz beş.
Yanlış. iki iki. yedi kere dokuz.
Kırk dokuz, yetmiş iki, yetmiş bir, yetmiş bir,
Yanlış. yedi kere dokuz.
altmış üç.
altmış üç. Hızlı gitmeseydin söz hakkı senindi. Hazır. üç kere beş.
On beş.
Evet. altı kere yedi.
Kırk iki.
dokuz kere sekiz.
Yetmiş iki.
Evet. Devam. İkinci e, e, yarışma mı? Evet. İkinci yarışmada sorular ikiye düştü. Hazır mısınız? Evet. İki olan kazanır. üç kere beş.
On beş.
yedi kere yedi.
Kırk dokuz.
Aynı anda yedi kere sekiz.
Kırk sekiz. Elli altı.
Evet. Evet. Sen Mert sensin. altı kere beş.
On kırk. Otuz. Ben dedim öğretmenim. Öğretmenim ben dedim. Öğretmenim ben otuz dedi. Öğretmenim.
Yeniden. Yeniden. altı kere beş.
Otuz.
Aynen. yedi kere yedi.
Kırk dokuz.
yedi kere beş.
Otuz beş. Otuz beş. Ben de öğretmenim işte.
Evet Miraç. Miraç bu tarafa geç. Mert bu tarafa geç. Evet. Hazır mısınız? yedi kere dört.
Yirmi.
yirmi sekiz. altı kere yedi.
Altı kere yedi. Kırk iki.
iki sıfır. Sen kazandın. Sen otur. Evet. Devam ediyoruz. yedi kere altı.
Kırk iki.
sekiz kere sekiz.
Altmış dört.
Evet sen kazandın.
Ben mi?
Evet. Devam ediyoruz. üç kere üç.
Dokuz dokuz. Dokuz.
dokuz kere sekiz.
Yetmiş iki. Yetmiş iki Ali kazandı.
Aa, Ali kazandı.
Ali kazandı.
Evet. Evet evet lan kazandın işte, yürü. Hazır mısın? beş kere bir.
Beş.
yedi kere yedi.
Kırk dokuz. Kırk dokuz.
Evet bir sıfır. Birincisi aynı anda, ikincisi Zümra. yedi kere altı.
Kırk iki.
bir bir.
Hayır, yerleştirmek.
yedi kere bir.
Yedi. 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 Zümra.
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 Evet. Hazır. Şşt. üç kere sekiz.
Yirmi sekiz. Yirmi dört. Ben dedim.
dört. Mert. Şşt. sekiz. sekiz kere altı.
Sekiz kere altı altmış dört. Kırk sekiz.
kırk sekiz. iki sıfır. Evet. Susun. Susun. Geliyor. altı kere beş. Aynı anda. altı kere yedi.
Kırk iki. Kırk iki. Kırk iki öğretmenim.
Aynı anda. yedi kere sekiz.
yetmiş iki. Bir altmış üç.
elli altı. Devam, bir soru daha geliyor. bir sıfır öndesin. dokuz kere beş.
Kırk kırk
Bir bir geliyor.
Beş.
on kere beş.
Elli.
Evet.
Elli.
Evet. Hazır. altı kere bir.
Altı. Aynı anda.
yedi kere yedi.
Kırk dokuz. Ali.
sekiz kere sekiz.
Altmış dört.
bir bir. Bilen kazanır. dokuz kere sekiz.
Elli iki. Yetmiş iki. Yetmiş iki.
yetmiş iki. Evet. <laughs> Hazır. on kere beş.
Elli.
yedi kere sekiz.
Elli altı.
Evet. <laughs> Sen gel beraber. üç kere beş.
On beş.
dokuz kere sekiz.
Yetmiş iki.
Evet. Şimdi Mert'le Ali. Hasan sen de geçiyorsun. Mert'le Ali. Karşıma geçin. beş tane cevaplayacağız. Hazır mısınız sınıf? Hazır mısınız?
Evet.
Evet. Şampiyonu bulacağız. Tıp. Herkes dikkatli olsun. Şşt. Çarpma işleminin şampiyonu. üç A'nın şampiyonu bulacağız. Ali güzel otur oğlum. Evet. <clears throat> Siz de iyi takip edin. Tamam mı?
Tamam, tamam, tamam.
<clears throat> on kere beş.
Elli.
Ali bir.
Ali, Ali, Ali.
Ali bir, Mert sıfır. yedi kere sekiz.
Elli altı, elli altı, elli altı, Mert.
Mert bir, Ali bir. bir bir.
Bir, bir.
dokuz kere sekiz.
Yetmiş iki.
Ali iki bir, Mert Ali iki bir önde. sekiz kere sekiz.
Altı.
Aynı anda.
Öğretmenim ben.
Mert mi? iki iki. Şşt. dokuz kere altı.
Kırk, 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 elli dört, elli dört, elli dört.
elli dört. Mert üç iki. beşte bitecek. on kere beş.
Elli.
Aynı.
Aynı anda, aynı anda. Aynı, aynı anda.
dört kere yedi.
Yirmi sekiz, yirmi sekiz, sekiz.
yirmi sekiz. dört iki. Dikkatli ol Ali. Ee, altı kere beş.
Otuz, otuz, otuz.
dört üç. yedi kere yedi.
Kırk dokuz. Aynı anda, aynı anda, aynı anda.
Aynı anda. Aynı anda. Aynı anda. Aynı anda. yedi kere sekiz.
Kırk altı, elli altı.
Mert. Şampiyon Mert. Alkışlayın. Alkış. Ama burada Ali'yi de bir alkışlayın. O da ikinci oldu. Evet. Kızlar, ne oluyor size kızlar? Hadi teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.